Selam dostlar, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte yüz yirmi F P S veren en iyi oyuncu telefonlarına teker teker bakacağız. Şimdi oyuncu telefonu deyince burada Red Magic ya da Black Shark gibi telefonları beklemeyin. Yani burada oyuncu telefonu olmasa da oyuncu telefonu gibi kullanabileceğiniz uygun fiyatlı, yüksek fiyatlı bütün telefonları sizlerin önüne sıralamaya çalışacağım. Bizim buradaki hedefimiz de yüz yirmi F P S verecek telefonlar ama doksan F P S istiyorsanız da yine iki tane daha telefon var. Onları da videonun sonunda söyleyeceğim. Fiyatları da bayağı uygun, onları da alabilirsiniz. Şimdi yüz yirmi F P S'i en düşük fiyatlı olarak veren telefonlardan başlamak gerekirse burada Poco X yedi Pro'yu alabilirsiniz. İçerisinde bulunan Dimensity sekiz bin dört yüz işlemcisiyle birlikte bir nokta yedi milyon puanları AnTuTu on kısmında alabiliyor ve dediğim gibi yüz yirmi F P S oyun deneyimini sizlere yaşatabiliyor. En yüksek ayarlarda altmış F P S'de rahat bir şekilde verebilecekken ekran, batarya ve işlemci kısmı mükemmel, kamera kısmı da idare ediyor. Fiyat olarak da yirmi iki bin T L güncel olarak satılıyor. Diğer uygun fiyatlı yüz yirmi F P S veren bir telefon ise yüz kırk dört hertzlik ekran yenileme hızı ile birlikte Xiaomi on dört T. Fiyatı yirmi bin T L ile yirmi dört bin T L arasında değişiyor. İçerisinde Dimensity sekiz bin üç yüz Plus işlemcisi var. bir nokta dört milyon puanları ortalama olarak AnTuTu kısmında alabiliyor. Ekran, batarya ve kamera kısmında yine mükemmelken bu telefonu da yine tercih edebilirsiniz. Hatta normal uzun yıllar boyunca kullanmak için bile bu telefonu yine tercih edebilirsiniz. Şimdi uygun fiyatlı olarak yine Xiaomi tarafından bir telefon daha önereceğim. Xiaomi on dört T Pro. Bu da yine mükemmel bir telefon. Dimensity dokuz bin üç yüz Plus işlemcisi var. AnTuTu on kısmında iki milyon puanları alabiliyor ve yüz yirmi F P S yine verebiliyor. Ekran, batarya ve kamera kısmında yine mükemmelken fiyat olarak da yine otuz bir bin T L'ye satılıyor ve bu fiyatı alabileceğiniz en iyi telefonlardan bir tanesi. Genel olarak Xiaomi tarafında olaylar bu şekildeydi. yüz yirmi F P S'i veren en mantıklı telefonlar bu saydığım telefonlar ve fiyatları bence gayet iyi. Ek olarak da Samsung tarafına geldiğimiz zaman Samsung Galaxy S yirmi üç, S yirmi dört ve S yirmi beş serisinin hepsi burada yüz yirmi F P S desteğini verebiliyor. Peki hangi seriden hangi telefon almak mantıklı? Öncelikle burada Samsung Galaxy S yirmi üç serisinden başladığımız zaman S yirmi üç Ultra kırk beş bin T L'ye satılıyor ve günümüzde hala alınabilecek bir telefon. Ben burada gider S yirmi üç Ultra'yı tercih edebilirdim. S yirmi üçe baktığımız zaman otuz üç bin T L satılıyor. Onun yerine Xiaomi on dört T Pro alırım. En azından güzel bir cihazım olmuş olur. Ayrıca S yirmi dört serisine baktığımız zaman burada mesela S yirmi dördü almak biraz daha mantıklı bir hale geliyor. İçerisinde Exynos iki bin dört yüz işlemcisi var ama yüz yirmi F P S rahat bir şekilde verebilecekken S yirmi dört Plus var. Bunun da fiyatı kırk bir bin T L. S yirmi dördün fiyatı otuz yedi bin T L'ydi. Yani S yirmi dördü almak biraz daha mantıklı bana göre. Ama S yirmi dört Ultra'yı da yine tercih edebilirsiniz. İşlemcisi Exynos iki bin dört yüz değil. Burada Snapdragon sekiz Gen üç işlemcisi var ve iki milyon puanları alabiliyor. Bu telefonu da yine tercih edebilirsiniz. S yirmi beş serisine baktığımız zaman her birinde de Snapdragon sekiz Elite işlemcisi var. Ve şunu söyleyeyim, yani S yirmi beş Ultra'ya bence gerek yok. yetmiş beş bin T L'ye satılıyor. Samsung Galaxy S yirmi beş kırk bin T L ile kırk beş bin T L arası değişen bir fiyat etiketine sahip.
Bence burada da S yirmi beşi tercih edebilirsiniz. S yirmi beş Plus da pahalı, elli üç bin T L satılıyor. Onun yerine farklı bir telefon önereyim sizlere. Honor Magic yedi Pro var. Bunda da Snapdragon sekiz Elite işlemcisi var ama ekran, batarya, kamera kısmında Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra ya da Samsung Galaxy S yirmi beş Plus'a göre mükemmel özelliklere sahip olarak geliyor. Bunun da fiyatı elli beş bin T L fiyat aralığında dolaşırken bu telefonu da yine tercih edebilirsiniz. Şimdi gelelim Apple kısmına. Apple kısmında şunu belirteyim. Maalesef ki düz serilerde ekranımız altmış hertz olduğu için yani yüz yirmi F P S desteğini alamayacaksınız. Pro ve Pro Max modellerinde yüz yirmi F P S desteğini alabiliyoruz. Peki hangi Pro ve Pro Max modellerinde? iPhone on üç Pro ve Pro Max, iPhone on dört Pro ve Pro Max, iPhone on beş Pro ve Pro Max, iPhone altı Pro ve Pro Max modelleri. Bu modellerde yüz yirmi F P S desteğini alabiliyorsunuz ve P U B G'yi bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Fiyatı çok fazla değiştiği için fiyat hakkında bir şey demeyeceğim ama yenilenmiş olarak ilk saydığım modelleri yani on üç ve on dört modellerini alabilirsiniz. on beş ve on altı modeller ise sıfır olarak daha uygun fiyatları düşerse yine tercih edebilirsiniz. Son olarak doksan F P S veren iki tane cihaz var demiştim. Bunlar da Poco X altı Pro, fiyatı şu an on yedi bin T L. Diğeri ise Samsung Galaxy S yirmi dört Fan Edition modeli. Bu da yirmi üç bin T L ile yirmi dört bin T L aralığında dolaşıyor. Bu iki telefonda doksan F P S sizleri idare edecekse yine alabilirsiniz ve hatta şunu söyleyeyim, o fiyat aralığında doksan F P S dışında diğer özellikleriyle birlikte en mantıklı cihazların X altı Pro ve S yirmi dört Fan Edition olduğunu da belirteyim. Eğer ki bu cihazlar dışında farklı cihazlar alırsanız, örnek veriyorum ki gittiniz farklı markanın bir telefonunu aldınız, yüz yirmi F P S'tir ama fiyatı ya yüksektir ya da diğer özellikleri geride kalmıştır. Bu yüzden bu listenin dışına çıkmanızı fazla tavsiye etmem. doksan F P S veren de en mantıklı güncel telefonlar X altı Pro ve S yirmi dört Fan Edition. Onlar dediğim gibi kendi fiyat aralığını kesinlikle hak ediyor. Kısaca da video bu şekilde, umarım hoşunuza gitmiştir. Bunun yanında bu liste biraz daha oyun dışında bazı özellikleri dahil edilerek yapıldı. Yani tabii ki de sizin oyun performansını düşünüyorum ama bir yandan da tam böyle oyun performansına da sonuna kadar odaklanmıyorum. Gelip de bazı özellikleri güzel olsun diye yine inceleyip sık dokuyarak o şekilde telefonları seçmeye çalışıyorum. Mesela Poco X yedi Pro ekran kısmında, batarya kısmında mükemmel, işlemci kısmında süper bir performans veriyor. Ama mesela kamera kısmında çok yüksek performans vermesi de idare edebiliyor. Aslına baktığınız zaman kamera kısmı çok yüksek performans vermesi de idare ediyor. Dediğim gibi her tarafı düşünmeye çalışıyorum. S yirmi dört Fan Edition'dan mesela örnek verdim. doksan F P S veriyor ama o fiyat aralığında alınabilecek en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Onu da tercih edebilirsiniz. İlla ki yüz yirmi F P S diye ölmüyorsanız bu telefonu da almak mantıklı. Xiaomi on dört T, yani ekran, batarya, işlemci, kamera kısmında mükemmel. on dört T Pro da aynı şekilde. Ama burada Samsung tarafında mesela S yirmi üç serisi, yani S yirmi üç Ultra mantıklı olsa da S yirmi üç mantıklı değil. Alabilirsiniz fiyatı düşerse ya da yenilenmiş olarak daha uygun fiyata bulursanız alabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani sıfır olarak almak mantıklı değil. S yirmi dördün yeni modelini alabilirsiniz. S yirmi dördün düz modelini biraz daha fazla verip alabilirsiniz. En azından yedi yıl güncelleme garantisi var. S yirmi dört Ultra'yı da tercih edebilirsiniz. Ek olarak da S yirmi beşi de alabilirsiniz. Ama S yirmi beş Plus ve S yirmi beş Ultra çok çok mantıklı değil bana göre. Fiyatları biraz yüksek. Honor Magic yedi Pro var. Onu da tercih edebilirsiniz. iPhone kısmında dediğim gibi yenilenmiş olarak on üç ve on dört serisine bakmak Çalışın. on beş ve on altı modellerinde sıfır olarak uygun fiyata düşürdüğünüzden direkt gidin kapın derim. Ve son olarak da oyuncu telefonları bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince düzgün bir şekilde listeyi oluşturmaya çalıştım. Sizlerin de önermek istediği yüz yirmi F P S veren telefonlar varsa yorumlar kısmına tabii ki de yazabilirsiniz. Ya illa ki var biliyorum. Vivo X iki yüz Pro mesela yüz yirmi F P S'i destekliyor ama o telefonu gidip de koymadım. Neden koymadım? Ya çünkü biraz fiyatı yüksek, ondan dolayı koymadım. Ya da farklı modeller var yine, şu an aklıma gelmiyor. Daha demin bakmıştım. Onları da almak mantıklı ama belki güzel bir model görürsünüz. Benim görmediğim bir model olur. Onu da yorumlar kısmına sabitlerim. O zaman gelin videoyu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.